Merhaba arkadaşlar, Ahmet. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapacağız? Arka fotoğrafımı değiştirdim bu arada. Arka fotoğrafımı değiştirdim. Bugün sizlerle birlikte bu kanaldaki eski videolarımı izleyeceğim. Hepsini izlemeyeceğim. Kesik kesik izleyeceğim. Bu yüzden hemen başlayalım. Böyle yazacak çıkıyor mu artık kanalımız? Aha çıkıyor valla. Aa, ben kanalıma abone olamıyorum. 4 abonemiz var bizim. Eski videolarımızı izleyeceğiz. Dediğim gibi ilk videomuzdan başlayalım. Kanalımızın ilk videosu. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle kanalımızın tanıtım videosu beraberiz. Bugün arkadaşlar kanalımıza tanıtıyoruz. Arkadaşlar yeni bir kanal açtık. Arkadaşlar yeni bir kanal açtık. Durun bir dakika. Bandicam'da webcam mi var ya? <laughs> Webcam'ı kapatayım arkadaşlar. Beni siz gördünüz. Benim yüzüm böyle. İsterseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Kanalımızda canlı yayınlar falan olacak tabii ki de. Şimdilik benden bu kadar. Yarın oyun videoları gelmeye başlayacak. Hoşçakalın. <laughs> Çok kötü ya. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kafa topunun bölümüyle beraberiz. Arkadaşlar böyle oyunlar çok kötü lan. Kasıyor. Allah ikide bir de yeniliyor. Ne kadar kötü. Oha. Ne kadar kötüymüş ya eski videolarım. Kastı bu arada. Hop. Oo, çok güzel böyle. Free kick. Zero Ay, yerine bak güzel. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne kadar kötüymüş lan eski videolar. Hala da kötü değil mi? Oğlum ne kadar kötüymüş lan videolarım. Arkadaşlar 5 dakikayı geçmesini istemiyorum.
Hepinize iyi günler olsun. Bir daha bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şu ikinciyi de izleyelim bari bir.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu'nun ilk bölümüyle beraberiz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Kafa Topu oynuyoruz. Kafa Topu'nun ikinci bölümüyle dediğim gibi beraberiz. Demin yanlışlıkla bir gol yedim ben. Yapamadım. İkinci birinci video şu an işleniyor.
Arkadaşlar eski videolarımızı böylece izlemiş olduk.
Aha, niye zıpladık lan orada?
Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
2-1 oldu.
Hoşçakalın.
Tamam.
Görüşürüz. Kalmayın.
Futbolcular çok anlayan.